Eğer Türkiye ile İsrail arasında bir savaş çıksaydı bu nasıl olurdu? Bugün çok hassas ama herkesin aklında olan bir soruya gerçekçi bir analiz yapacağız. İki ülkede bölgelerinde güçlü, teknolojik ve stratejik oyuncular. Ama savaş sadece silahların çarpışması değildir. Ekonomi, diplomasi, müttefikler ve coğrafyada savaşın kaderini belirler. Bu senaryoda kim kazanır değil, kim neyi neden yapar sorusuna odaklanacağız. Yani neden savaş çıkar? ABD kimin yanında olur? Müttefikler nasıl dağılır? Türkiye'ye kimler yardım eder? Ve en önemlisi, bu savaş gerçekten mümkün mü? Türkiye ile İsrail arasında yıllardır süren soğuk ama kontrollü bir rekabet var. İki ülke de bölgede nüfuz sahibi olmak istiyor. Savaşın çıkma ihtimali şu üç ana sebepten doğabilir. 1. Filistin meselesi. Türkiye, Filistin davasını uluslararası arenada en çok savunan ülkelerden biri. İsrail ise Hamas'ı bir terör örgütü olarak görüyor. Eğer Gazze'de büyük bir sivil kaybı olur ve Türkiye sert tepki verirse bu diplomatik bir krizi askeri gerilime çevirebilir ama zaten 2025 itibariyle Gazze'de şehit sayısı 50 bini geçmiş durumda ve Türkiye hala dolaylı yoldan İsrail'le ticaret yapmaya devam ediyor. 2. Suriye sahası ve hava saldırıları. İsrail, Suriye içinde İran destekli hedefleri sık sık vuruyor. Ama Türkiye de Suriye'de aktif. Yanlışlıkla Türk askeri ya da üssü vurulursa bu doğrudan savaşı başlatabilir. 3. Doğu Akdeniz ve enerji rekabeti. İsrail, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'la birlikte enerji hattı kurmak istiyor. Türkiye ise bu hattın dışlanmasına karşı çıkıyor. Deniz sınırı ihlalleri, savaş uçaklarının tacizi veya gemi provokasyonları hepsi birer kıvılcım olabilir. Kısacası savaş bir günde planlanmaz ama bir hata, bir roket, bir yanlış hedef tüm dengeleri bozabilir. Şimdi gelelim savaş başlarsa kimin eli daha güçlü olurdu sorusuna. 2025 itibarıyla aktif asker sayısı 400 bini geçen Türkiye, NATO'nun ikinci büyük ordusu ve ayrıca Suriye'nin ordusunu da kendi aleyhine kullanabilir. Kara gücü, tank ve topçu sistemleri çok geniş. SİHA teknolojisinde Bayraktar, Akıncı, Kızılelma ciddi avantaj sağlayabilir. Coğrafya olarak da büyük bir derinliğe sahip, yani savunma hattını genişletebilir.
Küçük bir ülke ama yüksek teknoloji ordusu. Iron Dome, Arrow, David's Sling gibi savunma sistemleri dünyada eşsiz. F-35 savaş uçaklarına sahip nadir ülkelerden biri. Savaşta bilgi üstünlüğü çok önemli. İsrail'in istihbarat ajansı Mossad, Orta Doğu'nun en gelişmiş ağlarından birine sahip. Her vatandaş askerlik yapıyor. Bu da halkın savaş refleksini güçlendiriyor. Peki böyle bir savaşta kim kimin yanında olurdu? Açık konuşmak gerekirse Washington uzun yıllardır İsrail'in en güçlü müttefiki. Finansal destek, silah satışı, BM vetoları hepsi İsrail'in elini güçlendiriyor. Ama Türkiye de NATO üyesi. Bu durumda ABD'nin pozisyonu çok hassas olurdu. Diplomatik olarak tarafsız görünür, askeri olarak ise İsrail'in yanında dururdu. Avrupa ülkeleri genelde çatışmayı büyütmek istemez. Ancak bazı ülkeler, örneğin Yunanistan ve Fransa, Türkiye'ye karşı taraf alabilir. Diğerleri arabulucu rolüne girer. Rusya, Türkiye ile Suriye sahasında hem işbirliği hem rekabet içinde. Bu yüzden çıkarına göre hareket eder. Türkiye'nin NATO içindeki etkisini zayıflatmak ister ama doğrudan savaşa girmez. Sonuç olarak Türkiye ve İsrail aynı coğrafyanın iki farklı güç merkezi. Biri nüfusu, sanayisi ve coğrafyasıyla öne çıkıyor, diğeri teknolojisi, istihbaratı ve Batı'nın desteğiyle. Bu yüzden böyle bir savaş kazananı değil, sadece kaybedeni olur. Çünkü iki tarafın da birbiriyle doğrudan çatışması bölgeyi karıştırır ve ekonomileri çökertir. Belki de asıl soru şudur: geleceğin savaşları toprak için mi olacak, yoksa veri, enerji ve zihinler için mi? Minik kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.